Astım kürleri. Tarçınlı şalgam kürü. Kaynamakta olan 3 bardak klorsuz içme suyunun içine 1 çubuk tarçın, 2 adet parmak büyüklüğünde meyan kökü, 5 adet tane karabiber ve 4'e bölünmüş 2 adet mandalina büyüklüğünde şalgam atılır. Ağzı kapalı olarak kısık ateşte 14 dakika kaynatılır. Cam bir kavanoza boşaltılır, ağzı kapatılarak saklanır. Her saat başı bir fincan ölçüsünde ocakta ısıtılarak ılık kıvamda içilir. 12 gün boyunca küre devam edilmelidir. Özellikle balgam arttırıcı olarak faydalıdır. Solunum yollarını tıkayan, ıslık sesine benzeyen, solunum sesine neden olan, hırıltılı tip solunum şikayeti olan astım hastalarında bu kür tavsiye edilir. İnhalasyon buğu kürü. Yaklaşık 30 cm çapında büyükçe bir cam kasenin içine 2 litre kaynar su konulur. İçine 20 damla tıbbi nane yağı, 20 damla okaliptus yağı, 6 gram çam reçinesi ve 7 diş karanfil eklenir. Günde 3 kez başınızın etrafını bir örtü ile güzelce kapatarak kasenin üzerine eğilmek suretiyle sıcak suyun buharını solumalısınız. Astım krizlerinin gelişini hissettiğiniz anda inhalasyon kürünü uygulamaya başlayın. Ne kadar etkili olduğunu görünce şaşıracaksınız. Solunum sıkıntısı için meyan kökü kürü. Kaynamakta olan yarım litre klorsuz içme suyunun içine 3 adet parmak büyüklüğünde meyan kökü atın. Ağzı kapalı olarak 12 dakika kaynatın. Altını kapatın. 2 tatlı kaşığı anason, 1 tatlı kaşığı rezene, 1 tatlı kaşığı hatmi çiçeği ekleyin. Tekrar ağzını kapatarak 12 dakika demlenmeye bırakın. Soğutmadan tamamını yudum yudum için. Sabah akşam günde 2 kez taze olarak hazırlanıp içilmelidir. Solunum sıkıntılarını azaltmakta etkilidir. Astım çayı. 1 tatlı kaşığı ebe gümeci, 1 tatlı kaşığı dağ kekiği ve 1,5 tatlı kaşığı sinirli ot kaynamakta olan 1 su bardağı içme suyunun içine atılır. Ağzı kapalı olarak 2 dakika kaynatılır. Altı kapatılıp ve 7 dakika demlenmeye bırakılır. Astım atakları gelmeden önce nefesiniz sıkıştığında bu çayı içmeye başlayınız. Günde 6 bardağa kadar içebilirsiniz. Atak süresince içmeye devam ediniz. Ataklarınızı çok daha rahat atlattığınızı göreceksiniz.